Kendine çok iyi bak.
Zirve gözüktü.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Kendine, birbirinize çok iyi bakın.
Şimdi biz arabayı yükledik, çantaları yerleştirdik, bisikleti yerleştirdik ve Biga'dan çıkarak yolculuğumuza başlıyoruz. Öncelikle nereye gidiyoruz? Lapseki'ye gideceğiz.
Lapseki'ye.
60-66 kilometre civarı bir yolumuz var. Lapseki'ye geçtikten sonra da feribotla Gelibolu'ya geçeceğiz ve oradan sonra bir daha yaklaşık 40-45 kilometrelik bir yolumuz olacak. Yani toplamda araçla gideceğimiz mesafe 120 kilometreye denk geliyor.
Evet dostlar, kısa bir yolculuğun ardından biz Lapseki iskelesine geldik desem inanmayın çünkü daha iskeleye gelemedik. Kuyruk var, feribot kuyruğu var. Şu an biletimizi aldık. Araç geçişi Gelibolu'ya buradan 155 TL miydi? 155 TL falan olması lazım. Nakit oluyor. Kartla geçmiyorlar. Bunu da söyleyelim. Biz sabah çıkarken kahvaltı yapmamıştık. Kahvaltımızı yapacağız. Şöyle Serap hocam sarma yapmıştı.
Simit aldık ve ben peynir yiyorum.
Simit aldık. Peynirle işte öyle bir kahvaltı yapacağız. Bakalım ne kadar sürede karşıya geçeceğiz. Onu hep birlikte göreceğiz zaten. 118-120 kilometrelik bir yolculuğun ardından Kavakköy'e, yani rotamızın başlangıç noktasına geldik. Şimdi arabayı park edecek bir nokta arıyoruz ki biz turdayken araç güvenli bir şekilde durabilsin. Onun için böyle belediyenin meydanına geldik. Belediyenin ne bileyim yerine geldik ama burada kimseyi bulamadık. Şimdi birilerini bulana kadar en azından biz de bisikletleri indirelim ki tura hazır bir şekilde bekleyelim. Onlardan böyle izin aldıktan sonra da arabayı park edip tura başlayalım diyoruz. Nasıl geçti yolculuğumuz?
Benim için gayet iyi.
Ama sen hala uyuyorsun.
Biraz uykulu, evet, ben hala uyuyorum.
<laughs>
Biraz uyusam iyi olacak aslında.
O zaman neyse biz bisikletleri hazırlayalım. Serap da o ara dinlenir. Bakalım yetkili biri de geldi mi? Bir daha tura başlarız. Hadi gidelim. Bir süre belediye meydanında bekledikten sonra görevliler geldi ve işte onlara durumu anlattık. Araba konusunda netleştik. Arabayı burada bırakıyoruz ve biz de bisikletlerimizi orada esnada işte hazırladık. Her şeyi tamam. Dört dörtlük bir şekilde yola çıkmaya hazırız. Bugün kaç kilometre gideriz bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Kafaya göre, duruma göre şekillendireceğiz. Saatlerimiz şu an 3 gibi. Bakalım akşam hava geç kararıyor.
Nerede varırsak orada çadırı kurarız. Hadi bakalım artık turumuz başlasın. Tekerlerimiz dönmeye başladı. Daha bismillah dedik. Hemen böyle toprak, az asfalt, az toprak <laughs> bu tarz bir yola girdik. Şimdi buradan pedallamaya çalışıyoruz ama burası muhtemelen yeniden asfalt dökülecek bir nokta. Biz araçla geldiğimizde oralara döküyorlardı. Buraları da asfaltlanacak muhtemelen ama şu an bayağı kötü durumda. Neyse ki araç trafiği yok. Onu düşündüğümüzde bu yola bir artı katıyor. Öyle gidiyoruz. Etrafımızda çok elektrik direği var. Hep yüksek gerilim hatları bunlar. Şuralardan bir çıkarsak biraz daha rahat edeceğimizi umuyorum. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var, var, var. Turumuzun 6. kilometresindeyiz ve Evreşe'nin hemen dar olmayan yollarından yolumuza devam ediyoruz. <laughs> O türkünün de yazıldığı köy burası. Yani en azından bu köye ithaf edilmiş, öyle diyelim. Şimdi biz böyle ana yoldan yolumuza devam ediyoruz. Karşımızda dağlar var, dağlar. Ana yoldan ayrıldık. Şimdi Adil Han'a doğru giden eski köy yolunu pedallıyoruz. Eski köy yolu da harbiden eski köy yoluymuş yani. Eski diye kimse ellememiş buraları.
Toprağı bol olsun demişler.
<laughs> Aynen öyle. Toprağı bol, bol olsun demişler. Çünkü aşırı derecede bozuk. Yani zaman zaman asfalt oluyor, zaman zaman toprak oluyor falan. Biraz böyle gravele çalan bir yapıya sahip. Şu an hava sıcaklığımız 45-46 derece bandında. Yani güneş sizin anlayacağınız yakıyor. Birkaç gün böyle gidecek. Sonra Balkanlar yapacak yapacağını ve sıcaklıklar 5-6 derece düşecek deniyor. Tabii biz bunları yaşayarak göreceğiz. Öyle sayısal verilere çok inanmayız.
Teşekkür ederim. Su falan kesmiyor ya.
Adilhan isimli köye neredeyse geldik. Yaklaşık herhalde 300-400 metre bir mesafe var. Köyün içerisine girmeden şöyle bir meyve molası verelim dedik. Çünkü köyden de devam edeceğiz. Şu an tura başladığımızdan beri 14 kilometre yol gelmişiz. Yani mesafe olarak baktığınızda çok değil ama toprak yol olduğu için biraz insanı yoruyor. Ama gidiliyor yani, sıcaklık çok fazla yoruyor, bir de onu söyleyelim. Yani 40 derece bir sıcaklık var. O yıpratıyor.
45 derece.
45 derece mi? 5 derecenin hakkını yemeyin.
Evet. O 5 derece bizi mahvediyor.
Ve buradan da denizi görebiliyoruz.
Evet.
Şunları biraz yiyelim, dinlenelim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Adilhan'dan çıktık. Şimdi Sazlıdere yolundayız ve Saros Körfezi'ne paralel bir şekilde pedallamaya devam ediyoruz. Bu yol bayağı işlek, yani sürekli araba geçiyor ama yolun kalitesi de bir o kadar kötü. Yani soğuk asfaltı aşırı soğuk yapmışlar muhtemelen. Hopidik hopidik gidiyoruz yani. Şimdilik yolumuz düz gidiyor. Bundan sonra birkaç tırmanış olacak. Bakalım oralardaki eğimi de vardığımızda öğreneceğiz. Neyse ki araçlar böyle bize uzak geçiyor. O yönden şanslıyız yani.
Ve karşınızda Saros Körfezi. İlk defa bu kadar yakınlaştığımızı hatırlıyorum sürdüğümüz süre boyunca. Diğerki türlü hep yamaçlardaydı, ormanın arkasında kalıyordu. Bu sefer hemen böyle aşağımızda kalıyor ve görülebilir noktada. Şimdi biz böyle hopidik hopidik giderken biraz su molası verdik. Sürekli durup mola verme ihtiyacı hissediyoruz çünkü
Çünkü yanaklarımızdan sular dökülüyor.
her yer su.
Merhaba.
Her yer su.
Oturuyoruz da abim görmüş size su falan ikram edelim isterseniz.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Aa, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi alırsak.
Biz o tarafa geleceğiz. O zaman
Aynen.
Şurası hemen bizim.
alırız, olur mu? Tamam.
He, tamam.
Geçerken su işte başka bir şey de
Vallahi çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. İsterseniz siz orada bekleyin, biz geliriz zaten, biraz dinlenelim.
Tamam.
Evi de kaçırmamış oluruz böylelikle.
Tamam. Teşekkürler. Tamam.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Çok iyi geldi bu teklif.
Ne diyordun?
<laughs> Buralarımdan, evet.
Kul sıkışmazsa Hızır yetişmezmiş, değil mi?
Evet, tam olarak bu. Buralarımdan sular dökülüyor diyordum.
<laughs>
Ama çok güzel bir teklif.
Aynen. Ama şöyle bir durum da var.
Bakalım.
Bunu da söyleyelim. Şimdi biz normal 1,5 litrelik suyumuz var. Bir de 1 litre ben soğuk su taşıyorum. Serap'ta da yarım litre soğuk su, 1,5 litre normal su var.
Ben de yarım litre falan.
Şu an o 1,5 litredeki sular içilecek kıvamda değil. Yani bayağı kavruldu.
Yandı.
Yani daha önceden biz bu kadar çok kaynadığını hatırlamıyorum ben. Yani Serap abisiyle tur yapmıştı o zaman, işte İzmir'e pedallarken o zaman daha Afrika sıcaklarının olduğu bir dönemdeydi.
Evet. Evet. O zaman sıcaktı. Evet, içilmiyordu ama şu anda korkunç.
Hı hı.
<laughs>
Aynen. Yani şu an sadece o termoslardaki soğuk suyla işte biraz da normal suyla karıştırıyoruz ki hemen bitmesin soğuk su. Çünkü soğuk suyu her yerde bulma imkanımız da olmuyor. Anca böyle büfe müfe işlerine girişirsek o zaman şey yapıyoruz.
Evet.
Bir de böyle
Güzel teklifler alırsak.
güzel teklifler alırsak öyle.
Az önce Sevinç bizi su bahanesiyle çağırmıştı ama biz bayağı kahve, sohbet, her şeye doyduk. Bayağı dinlendik. Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Onlar da buradalar.
<laughs>
<laughs> Şimdi tekrardan yolumuza devam edeceğiz.
Her şey için teşekkür ederiz.
<laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Yine bekleriz.
Şimdi Gökçetepe'ye biraz yokuşumuz var.
<laughs>
Biz hallederiz gibi görünüyor. <laughs> Bu gazla gideriz.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Nitro'yu aldık artık.
Aynen öyle.
Binaya baksana ne kadar tatlı görünüyor. Öndeki için konuştum. Arkadaki bizden değildir. Evet. Üçgen olan.
Şimdi biz çiftin yanından ayrıldık. Güzel bir arkadaş grubu edindik kendimize. Sağ olsun ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Soğuk su verdiler. Hatta şu an Serap'ın heybelerinin üstünde buzlar. Onlar biraz böyle eriyince termosa aktaracağız. Şimdi biz böyle yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde ufak ufak tırmanışlar olacak. Gerçi ufak mı olur, büyük mü olur onu gidince göreceğiz. Bakalım. İlk rampamıza geldik. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Akşam güneşi sol taraftan vuruyor. Ve böyle tırmana tırmana gidiyoruz. Hava güzel. Sıcaklık artık düşmeye başladı. Ya biz yeni yola çıktığımız için öyle hissediyor da olabiliriz ama neyse bakalım. Şu an Sazlı Dere'nin içerisinden geçiyoruz. Dere dediğine bakmayın. <laughs> Köyü tepeye yapmışlar. Böyle böyle gidiyoruz. Şimdi bundan sonraki rota Gökçetepe olacak. Bakalım oralar nasılmış. Oh. Nefes nefese kaldık. Hız kesmeden bu tırmanış veriyor kendini. Sazlı Dere'den çıktık ve şimdi böyle tepe bir noktadayız. Rakım olarak 160 rakımdayız. Bisikletlerimiz burada. Kıvırcık Hanım burada.
Terini siliyor.
Aynen.
<laughs> Evet, çok sıcak.
Ama çok sıcak. Her yer ter. Bak. Buraları ıslak.
<laughs> Görünüyor mu ya o kadar?
Görünüyor tabii, görünmez olur mu ya?
<laughs> Oo, sen korkunç görünüyorsun.
Bak bana bak hemen. Sen bana bak. Yani içtiğimiz sular nereden çıkıyor bakın.
Wow. <laughs>
Yani böyle bir durum var. Daha işin kötü tarafını söylemedik. Şimdi en sert noktaya geleceğiz ve 290 rakıma çıkacağız. Yani 70-80 rakım daha var çıkacağız.
Evet.
Ondan sonra ineceğiz mi bilmiyorum. Yine ufak tefek böyle iniş çıkışlar var ama bakalım ya. Gidiyoruz yani.
Sana matematik dersi lazım hayatım.
Niye kız?
<laughs> Şu an kaç rakımdayız?
160 mıydı neydi?
160. Peki nereye, kaça çıkacağız?
Ama gene şimdi hesaplayamadığı tepe nokta vardır. Ben orada bir opsiyon tanıyorum ki içimden mutlu olayım.
<laughs> Minimum 100.
Yani şimdi 290 yaptık. Hadi 310'a çıktık.
<laughs>
İnelim mi diyeceğiz yani aşağıya.
Ama zirve noktası 290 diye görüyoruz haritadan. Dolayısıyla yaklaşık 130 falan.
İşte. Ne yapacağız göreceğiz.
Neyse, hadi bakalım.
Zirve gözüktü. Ay. Yorulduk ya valla. En azından ben yoruldum yani. Bizim hatun antrenmanlı.
Nazar edeceğim be, yeter artık antrenmanla antrenmanla.
Ay. Ben patates oldum kız.
Hayatım sen uykusuzsun şu anda.
Maşallah maşallah. Maşallah benim sevdiceğime. Böyle bir yoldan tırmanıyoruz.
Ah, iyi oldu. 33 kilometrelik yolun sonuna geldik.
4, aynen 490 metre toplam tırmanışımız olmuş.
Gökçetepe'deyiz. Evet.
İnişli çıkışlı bir yoldu. Sıcaklık gerçekten etkiledi. Belki yüzüm kızarmış olabilir. Kızarmış mı?
Evet, senin biraz kızardı.
Aynen. Yani güneş kremi sürdük, bu noktaya kadar korudu.
<laughs>
Düşünün yani hava ne kadar sıcak.
Ve biz saat 3'te falan yola çıktık.
Aynen.
O yüzden bence yol olarak da iyi bir yol kat ettik.
Hı hı.
Buna rağmen hani bu Saatler arasında bile bu kadar sıcaksa gündüzü düşünemiyorum. Ondan öncesini düşünemiyorum.
Aynen. Öğle vaktini falan düşünemeyiz.
Evet, yarın da çok sıcak olacakmış. Psikolojik olarak kendimizi buna hazırladık. Ama vücudumuz hayır, hayır, hayır diyor. Bir duşa ihtiyacımız var artık yani.
Bakın her tarafımız ıslak zaten. Serabımız kuruyor.
Yeni yeni kuruyoruz. <laughs>
Şimdi biz çadırımızı buraya kurduk.
Evet.
Alanımızı gösterelim. Zaten gördüğünüz videolardan. Şimdi bisikletlerimizi de şuraya bağlayacağız işimiz bitince ama ne yapacağız? Önce bir duş alacağız.
Önce bir duş alalım. Alana gelir gelmez hemen suyumuzu doldurduk.
Söyleyemedim. Şu arka taraflarda bir ev vardı.
Isınsın istedik. Evet.
Oradan rica ettik. Şöyle Orkamp'ın solar kamp şu. Bunu doldurduk, buraya astık. Güneş biraz bunu ısıttı. Yani yaklaşık 20 litre ikimize de yeter.
Yetiyor, yetiyor.
Şimdi burada duş alacağız. Ondan sonra bir daha ne yapacağız? Yemek vakti. Ondan sonra İstiklal Marşı, kapanış.
Dinlenme. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, artık günü sonlandırmanın vakti geldi. Biz de yemeğimizi yiyelim. Bayağı yorulduk ya. İlk günün yorgunluğu bizi hırpaladı.
Evet. Ama sıcakların da etkisi var. Yani çok sıcak.
Aynen. Biraz öyle bir durum var.
45 derece nedir ya, 45 derece? Saat kaça kadar 45 dereceyle gittik yani.
Tabii.
45 derecenin altına düşmedi.
Öyle bir durum var yani. O yüzden bu serinliğin değerini biliyoruz. <laughs> Umarım gece köydeki düğün de çok uzun sürmez. Biz de rahat ederiz. Takıyı takan gitsin. Gerçi Trakya düğünleri uzun olabilir yani, tam bilmiyorum.
Şu an klarnetle başladılar.
Hı hı.
Gecenin sonunu düşünemiyorum. <laughs>
Duyanlara duymayanlara doğru gidiyor olay. Hı hı. Çok iyi geldi.
Bence de çok güzel. Duş da çok iyi geldi ya. O olayı iyi ki düşünmüşüz. Geçen sene biz biraz dışarıda çadır kurduğumuz yerde şey yapıyorduk. Bir tane köpüş geldi. Ama çok soğuk olduğu için ben çok duş alamıyordum. Şu an gayet keyifliyim yani.
Hı. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone de olun yani.
Aynen, abone de olursanız seviniriz. Başka bir hafta başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.